Hayvanat bahçesinden ejderha kaçmış. Şehri imha etmeye geliyor. Ağzından kocaman alevler çıkıyor ejderhanın. Poyraz bir şeyler yapmalıyız. Şehri kurtarmalıyız. Ama bana şey... Ejderhayı öldürebilirim. Tamam. O zaman hadi hemen arabaları çıkartalım ve ejderhayı hemen imha edelim. Yoksa bütün şehri yakacak Poyraz. Yardım etmeliyiz herkese. Çabuk çabuk. Hadi arabaları çıkartalım. Hadi hemen Poyraz. Al bakalım. Bütün Hot Wheels arabalar geliyor. Yardım edeceğiz. Şehri kurtaracağız. Hadi bakalım. Sarı yarış arabası da geldi. Kırmızı yarış arabası da geldi. Evet yeşil yarış arabası. Sarı, siyah ve yeşil yarış arabası. Bence bunlar bu işi hallederler. Baksana Poyraz şu ejderhaya. Oo, şehri yakacak. Çabuk arabaları yerleştir Poyraz. Çabuk çabuk. Evet hadi bakalım. Hemen o olmadı. Bu araba yapamadı. Diğerini koy. Çabuk olmalısın. Poyraz hızlı olmalısın. Baksana ateşler çıkıyor ağzından. Poyraz. Hadi. Oh, süpersin. Yaraladın. Ejderhayı güçsüz düştü. Hadi bakalım. Diğer arabanı da yerleştir Poyraz. Arkadan vurmalısın artık. Orayı çıkart. Çıkartmalısın orayı Poyraz. O mekanizmayı çıkart. Ejderhanın diğer tarafına yerleştirelim. Hadi bakalım. Arkadan vuralım şimdi ejderhayı. Hadi. Evet. Evet. Hadi bakalım. Hemen onu yerle. Evet. Hadi. Ejderha yakacak Poyraz. Ateş çıkartıyor. Çabuk yardım et. Taktın mı Poyraz? Evet. Hadi. Şu arabaları da getirelim yanına. Aa! Hemen alıp hayvanat bahçesine geri götürsünler. Hiç çıkartmasınlar. Poyraz, süpersin ya. Çok çabuk imha ettin. Sen bir süper kahraman olmalıymışsın. Hadi hemen hayvanat bahçesini ara, gelsinler de bu ejderhayı götürsünler. Aa, hala gözleri açık Poyraz. Bu sadece bayıldı. Birazdan uyanırsa Gene ateş püskürtmeye devam eder. Hadi hemen hayvanat bahçesini aramalısın. Alo, hayvanat bahçesine götürelim ejderhayı. Tamam hemen geliyoruz almaya. Nerede yakaladınız ejderhayı? Tamam. Kaçmıştı hayvanat bahçesinden. Nasıl? Ateş püskürtmeye başladı mı? Kızdı mı ejderha? Başladı ama biz onu imha ettik. İmha mı ettiniz? O süpersiniz siz ya. Tamam o ayılmadan biz hemen geliyoruz. Alıp götüreceğiz ejderhayı. Oh Poyraz götürdüler ejderhayı. Hayvanat bahçesine tekrardan. Hadi bakalım seninle birlikte bu kahraman arabalarımızı da tekrardan garaja yerleştirelim. Tamam mı? orada dinlenmeye devam etsin arabalar. İki iki koyuyorum. Tamam koyabilirsin. Orada dinlensinler. Çok yoruldular çünkü. Çok iyi bir iş çıkardınız Poyraz. Ejderhayı bu kadar kısa sürede imha etmenizi asla beklemiyordum. Ben daha da güçlüyüm. Daha da güçlü Kaslarımı açtım. O yüzden hemen yakaladım onu. Aferin sana evet Sen çok güçlüsün. Çok güzel yakaladın ejderhayı. Bu ben şehri golü yaptım. Hemen onu elimde alıp hayvanat bahçesine götürdüm. Evet Poyraz. Çok iyiydin. Çok iyi iş çıkardın. Bravo sana. Gördün mü beni izledin mi? Evet seni çok iyi izledim. Ben korktum Poyraz ejderhadan. Yaklaşamadım yanınıza. Ama sen hiç korkmadın. Sen çok cesur bir çocuksun Poyraz. Evet. Evet. Arabalarımızı da yerleştirdin evet. mi güçlü kollarınla? Hemen bowling yapalım. Ateş nedir? Şey yapalım. Kapatın. Öyle mi? Şimdi. Oo, sen bu işi çok iyi biliyorsun Poyraz. Sen süpersin. Sen benim süper kahramanım oldun artık ya. Sen şey, bayıldım Ben de onu elma alıp hayvana bakkesini götürdü. Tamam Poyraz. Bir daha bir iş olduğunda hiç bizim süper kahramanlara ihtiyacımız yok. Çünkü güçlü Poyraz var yanımızda. Korkusuz güçlü Poyraz. Yaşasın. Ha! <laughs>